Burada içeride adam.
Üçüncü katta.
Dal dal dal. Tamam.
Helal be. Çok iyi.
6x var. Ya bitirdi ya.
Bitti mi?
Ha bitirmeye oynadılar.
Beyler Rozo'ya gelin. Biz oraya atlıyoruz.
Şöyle ortaya iniyorum direkt.
Marked a location.
Ha niye kimse göremedim?
Belki de gelmiyor. Adam gördüm sandım. Dokunan mı ayrılmış? Oymuş. Başka yok.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış.
Ne oluyor ya? Herkes mikrofonumu kapattı.
Loot atıyorum. Ayrıldı.
Ay tövbe ezan okunuyor.
Aha.
Aha sana. Kurumuş hiç öyle ne öyle bir isim mi olur?
Helal be.
Baydım birini. Bitirmeye oynasanıza şunu. Yoksa hiç bitiremeyeceğiz.
Watch out!
Şunun arkası. Nerede üstünde?
Tamponum atmaya niye gidiyor?
Ha helal.
Orada birini daha gördüm bu.
Keleşle de nasıl sprey atıyorsa İrem. Kulübenin solundan atıyor.
Ortayı istedim. Furkan abi geçeceğim. Bayım.
Helal olsun, helal olsun, helal.
Hah bitti. Buraya da araç gelmiş. Bir kişi daha orada fazla yani.
Kralsınız vallahi.
Bir ekip daha var. Kan oldu. Şurayı istiyorum. 5 tane var zaten. Tokilere rush atamam.
Araçla dalalım mı?
İstiyorsan da al.
Ben tek başıma mı dalayım?
Evden oynayın ama. Dedim ya geçeyim galiba oradan. Bu taraftan sıkan oldu.
Watch out!
Ne dedin yani.
Ha, bu botta da şey yokmuş.
O bu AVM.
O Groza var.
Hiç mermini atmamış ya.
Oo, pardon. Ha, kim sıkıyor?
Hop.
Bir sıkıyor.
Aha, aha. Gördüm. Hop. Öldü.
Helal olsun ya.
Hop.
760 lazım bana.
762 lootlarda olması lazım.
Yok.
Ama şey alınmıştır. Rose oynuyordu adam.
Can basmam lazım, bekleyin.
<clears throat> Adam nerede vurduydu?
Üçüncü katta vurdun herhalde.
Aynen. 70. Adamlar iyi oynuyor ha.
<laughs> No, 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 no.
İyi vuruyor. Görmüyorum diğerlerini.
<laughs>
Ağaç arkası. Şu ağaç.
Watch out!
Öbür ağaç kaçıyor bak.
Nasıl kaçıyor? O ağaca geçti. İşaret attım.
Başka bir yere geçti.
Watch out!
Araca bindi. Lan araçta denedim olmadı. Tamam kaçtı o. Büyük bir ihtimal. Yakalayamayız.
Adam araçta kaçtı ya.
Senin adam var. Ta dibimdeki evde adam var. Hemen sağım.
Gel burada var.
I got supplies.
Burada.
Sanırım bakayım.
Adam burada, adam burada, adam burada.
Ha yokmuş, burada 7.62 varmış.
Yardım, yardım. Sesim geliyor mu? Dibimdeki ev adam geldi.
Geliyor da nerede? Geliyor da nerede?
Geliyorum bekle.
Dibimdeki ev şu ev.
Marked a location.
Abi bak burada var.
I got supplies.
Kimi vurdun? Kimi vurdu Furkan abi?
Bomba. Bomba sesi geldi.
Abi işaret attım ya burada.
Ben attım da.
Emre adam nerede?
Şey sordum ama.
Adam nerede?
İşaret abi. Üçüncü işaret atıyorum.
Watch out.
Buradaydı. Evet hala orada ses var. Bak görüyorum. Vuramadım da adama araştırıyorum ben.
Sen taramaya devam et. Sen taramaya devam et.
Tepesine atlıyorum.
Bize geliyoruz.
Taramaya devam et.
Mübarek dalmış zaten. Çatısına atladım adamın. Üstündeyim. Muzo içeride adam.
Üçüncü katta.
Dal dal dal. Tamam.
Helal be. Ayak kesiyorsunuz.
6x var.
6x aldım.
Lootlara bakalım istiyorsanız gelin. İki tane adam vurduk ya ağaçtan.
Tamam, burada da 556 şey yokmuş.
Burada şey var.
O zaman DP var.
Ben gittim o şeye. Vurduğumuz kaçtı ya jipli adam. Onun lootundayım. Bunların. Oyun çok zor. Geldi geldi geldi. Araç geldi. Oy. Hepsine çok vurdum. Hepsi de dörtlü şeyde. Bizim evde. O evde. Sisleyeceğim, size geleceğim.
Görüş açım yok ya.
Evin içindeler. Helal. Bitti de. AVMS de var.
Ben aldım.
Aldınız mı adamları?
Öldü de.
Aldık aldık bitti.
Furkan abi bitirdiler. Dışarıdaydım ben. Araç desenlerine bakın. AVM mermisi bırakıyorum buraya 10 tane.
Tamam. Şey alacaksan al.
Attım.
I got supplies.
Hayır hayır. Yarı yarıya paylaşacağım.
Nerede?
<clears throat> Paylaşacağım.
Ha.
Ne bileyim işaretledim ya.
Bende şu an 3 tane var.
Bekle, pingim çok.
Ha İrem'miş o.
İşaretledim bak buraya.
Hayda.
Marked a location.
Emre duydun mu?
Hayır neyi? Buraya da alayım.
İrem'i sana sandım da. Nerede diye bakıyordum. Ya işaret şey.
İyi oynuyor gibi.
Bence de.
Adam tam yerini görebilsem. Ha.
Eğim koydum o halde beni baydı. Ağaç kaybettim şimdi ya.
Adam nerede?
Watch out.
Ağaçta ya şu ağaç. Ya yemiyor Allah'ım ya Rabbim.
Of.
Ah, Muzo vurdu bir tane.
Body nasıl body shot? Nasıl body shot o?
Muzo vurdu yedi.
Kafadan mı vurdum?
Ben alana gidiyorum.
Bize mi küfür ediyor bu?
Yo. Kim?
Body shot diye bağıran benim.
Bize mi küfür ediyor bu diyor.
Lan hangi ağaçtı? Şöyle değil mi?
Biri küfür ediyor. Ben alana gidelim mi?
Nasıl küfür ediyor ya? <clears throat> Ben alana koşuyorum şu anda. O adam da alana gelecek mecbur zaten.
<laughs> Yanlışlıkla şeye bastım. Eğilme tuşuna bastıydım. O sayede kurtuldum.
Yedirdim.
Alan bu arada çok iyi sıkıyor.
Adama bir tane AVM vurdum. Şu an. Hop. Ha. Nasıl ya?
Sisi bana attım.
O attı.
Ben attım. Sisi ben attım.
Çok vurdum ya.
Hangi ağaçta ya?
Arkada cover yok mu? Geri kaçtı sis atıp.
Sisi bana attım diyor.
Sisi adama sen niye attın?
Ben adama atmadım.
O sis değil.
Size attım ben.
Ya adamın yanında sis var, onu diyorum ben.
Ha.
Tam nerede şimdi ya? Ben alandayım da adam nerede? Aa, yukarıdan giriyor adam.
Watch out!
Öldü.
Helal olsun be. Helal olsun ya.
Çok uğraştırdı ya. Cover'ımız çok yani, şu tepelerde geziniriz. Evler alandaymış.
Alandayım ben.
Adam nerede ki? 11.
Sıktı.
Aha çıktı. Tamam.
Nerede?
Kime sıktı o?
Bana.
M4 atıyor da nereden? Uzak gibi biraz daha.
Adam o evde.
Gördün mü?
Hı hı. Ama şu an o pencerede yok artık. Ha orada orada orada. Atladı atladı atladı.
Lan nasıl atma?
Şu evde şu evde tam.
Watch out!
Lan kaçtı. Bot o bot. Oynamayı bilmiyor. Salak üstümüze atladı yanlış.
Ben yakınlaşıyorum ya.
Ben adamın dibine girdim.
Arka odada pusuyor adam. Görüyorum az çok da. Vurabilecek şekilde görmüyor.
Bence bombalaya.
Bakalım alanı versin de ona göre dalacağım ben. Şimdilik acele etmiyorum. Bot mod dedik ya. Burada bilir.
Etrafını sonra sisleyen. Hah tamam, gördüm adamı.
Gösteriyor ön camdan. Öldü.
Görüyorum. Adam var ya bir
Hmm,
Gördün mü?
evet, evet. 10 leş toplamda.
Güzel.
Bize.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.